Bak gel benimle.
Bir konteyner bölgesinde. Yukarıdan kesiyorum da abi.
Cam bastı biri. Birbirinizi vurmayın.
Ben değil. Scav konuşuyor.
Biri cam basıyor ya.
O bendim muhtemelen. Can basan değil.
Öldü. Abiler ne oldu? Vurduk adamı. Bizden kim öldü? Burak öldü, cevap vermiyor.
Ölmedim abi, buradayım.
Yok abi yok.
Ha?
Ben öldüm ben.
Ha sen mi öldün? Sana kim attı?
Evet.
Ha attı oradan. Ha. Yine yanlış info ve boşu boşuna yaşanan bir ölüm koyayım ha.
<laughs>
Başka bir şey değil yani. Bir bakacağım çadırların tarafına.
Ben de hareket ediyorum.
Koşu var bir tane.
Koşu değil, ben altında yürüyorum.
Tamam.
Şimdi koşuyorum.
Gör. Öldü. Tek yedi.
Scav oyuncu.
Bence oyuncuydu. Ya da skill'lerin hepsini lootlamış.
Oyuncu oyuncu.
Anasın bu arada harika atıştı. Bir de ucuz lazer koymuş ya. Bari kırmızısını koydu.
Burak mis gibi bakış.
Bak bir şey diyeyim mi? Buradan atış yapacak daha iyi bilmiyorum gerçi de. O ilk vuran buralardan vurdu aşağıya.
Adam var bak kayaların orada sağda dur.
Nerede? Ha.
Sen atma lan.
Oğlum sen niye atıyorsun? Mal mısın? Nerede? Nerede?
Bak sağda kayalar da şurada ya. Sağda kaya.
Nerede lan?
Önümüz, önümüzdeki ya şu sağımızda hemen.
Oğlum adama niye ateş ediyorsun Burak'cığım? Niye ateş tek?
Tam kafasına vurdum ya.
Oğlum tek atardım ya.
Kaskından.
Eser var elimde. Yani. Bir bas tamam bas.
Yedi yedi o da.
Tamam bas bas bas. Bas yapacağın iş bas. Bas önden git. Gördüğün yerde gitti adam bas.
Gördüm adamı sahilden gidiyor.
Aşağıda mı?
Yiyor benden fazla bayağı.
Ayağını atabiliyorsan ayağını at.
Tarif et, tarif et, tarif et.
Nehrin karşısına geçti köye giriyor.
Tamam girin köye.
Çıkıntı da. Böyle
Öldü mü?
yok yok ölmedi.
Karşımızda Mert abi. Ha, Scav o Scav, devam et Mert abi. Öldü. Devam et abi.
Var değil mi bir tane daha?
Arkanda. Var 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 var. İçeride.
Evin içinde mi?
Görmedim onu.
Bir scav daha öldü.
Sizin tam s- direkt sağınızda kalıyor adam. Oyuncu olan.
Tamam.
Şu an ameliyata yattı.
Şimdi Mert abi soldaki dağı göstermeden oynamamız lazım.
Tamam. Bana gibi info vermeyin, ölmeyeyim. Buraya girdim ben. Bekliyorum. Vurun adam. <laughs> Ben de dolanıyorum yalandan. İçeride olabilir adam, bakıyorum.
Nehrin kıyısında bu arada. Nehrin kıyısında. O kıyıda böyle bir uç kaya var. Onun arkasında.
Uç kaya.
Hemen altında olabilir abi, ona da bak.
Kodumun oğlu seni. Kodumun oğlu. Aynen buradaymış. Ya var ya, iki saattir şu tabancalı da Davaro için uğraştırıyorsun bizi Burak'a.
Tabancalı.
Tabancalı mıymış?
Tabancalı abi. Ha yok, S V doksan sekiz vermiş.
Ben kafasının arkasından gördüm ya.
Ben gelince beyliği çekmiş. <laughs>
He.
Ben sizi önden yollayacağım, coverlayacağım buradan. Çok gölge var, gözükmüyor bir şey ya. Geldi keklik. yedi üç. Koşuyor şeye doğru. Hidden stash var ya, şeye doğru. Antenin altı, antenin altına koşuyor. Yakalasanız onu. Bu yaralı baya.
Tamam. Orada değil, orada değil.
Antene doğru koştu. Yaralı. Ben önü kesmeye çalışacağım.
Gördüm.
Attı kendini bir yere, orada cam basıyordur büyük ihtimalle. Sarı ulakı var. Sarı ulak. Üstüne basacağım diye korkuyorum. Feneri tuttuğum yerde bir yere yattı büyük ihtimalle. Nereye gitti lan? Ay oğlum ya. Kesin burada bir yerde yatıyor. Gözden kaçırdım bence ya.
Nereye kadar açıldın? Yoksa daire mi çiziyorsun abi?
Daire çiziyorum da abi imkansız benim bu adama denk gelmemem. İmkan burada bir yerde cam. Başka açıklaması yok mu ya?
Tamam, seni gördük abi. Sağından geliyoruz biz Hidden'a doğru. Burak bu çalıları kullanır ha.
Hani neredeyse şeye kadar baktım yani.
Tamam.
Bak Hidden'dan buradan Yüksek'e kadar koştum neredeyse. Bu aradım tarım yok. Başka da yol yok. Nereye gidecek? Mayınlara geldik yani.
Çalı.
Kodum çocuğu seni. Bana bir yardım edin, öldürememiş olabilirim.
Geliyoruz, sese geliyoruz.
Can basan benim.
Arkandayım. Arkandayız.
Diyordunuz evladı. Benim silah malfunction etti.
Önüne göre yön söylesene abi. Sağ sol.
Önümde hemen beş metre önüne bak, sağına doğru, orada görürsün. Kim ya, silahım bozuldu.
Dikkat et. Önce L sonra Shift L abi.
Sikeyim ya.
Burak karşından geleceğim ben.
Tamam. Ölmüş değil mi o?
Herhalde ölmüştür diye düşünüyorum.
Ceset bulamadım.
Bu ben biliyorum ya, dur göstereceğim. Shift P miydi? Önce L, Shift D.
Önce L sonra Shift L.
Silah niye bozuldu? Bak burada herif. Burada bir yerde. Ölüsü de mi yok?
Ölmedi mi herif?
Ölmedi abi. Yok burada ceset.
Mayından nereye kaçmış olabilir ki?
Abi adam oğlum, ben ameliyat yapıyorum. Sinirim bozuldu. Çocuğu komando mudur nedir ya? Komando çocuğu yılan yiye yiye geziyor. Ben bu adamı var ya bulmam lazım ya. Burada lan işte ne? Burada nereye gidiyor? Burada. Al. Ölmüş burada. Altında. Kodum komandosu ya. yirmi sekiz level ne yaşama hıncım. Oo, pahalı abim şu an. Eyvallah kral.
Buyur abi.
Ben de at bakayım. Diyetinizi verin lan.
Çizildi ama neyse.
Eyvallah Klar.
Abi.
Şerefsiz evladıyım diye.
Armor'u ha burada.
Suyum fulldü. Yemin olsun fulldü.
Ya oğlum bu kulaklık ne lan?
Sekkan'a gel.
Dandik kulaklık vermiş.
Hayır abi ya. Osprey de senin kulaklık.
Olabilir.
He, bu kimin kulaklığı lan?
Benim
Onu ben işte Efe'ye getirdim kaskla kulaklığı.
He.
Al taşı şimdi onun yanında Efe.
bana verilmedi.
Taşıyacaksın oğlum, senin paran yok. Sen fasulyesin.
Abi sırt çantam. Ne yapayım abi ben?
Sen bir Bambisin. Ha, çantan da mı yok senin? <laughs> Senin gibi asker.
Var ya yemin ediyorum tam bir yeni başlayan başlayansın.
Neden abi?
<laughs> Ay çok iyi hareketler ya. Oğlum ağzıma girme, ne yapıyorsun lan?
Hı, tamam.
Bir öldü. İkiyi de vuracağım.
<clears throat> Efe,
İki öldü. Gelin abi hızlıca geçelim karşıya.
Efe. Tamam geçelim.
Kayma işini bırakmadım ben. Şimdi uçak gitsin az bekleyin. Abi kaydırın Efe ya. Biri çimenden geliyor yanıma.
Koşu var ya. Bir dur ya, sıkıntı çıkacak şimdi. Efe sen bir sabit kalsana.
Vursanıza içeri giren. İçeri gireni vurun.
Öldü.
Bir tane daha gel geliyor, bir tane daha geliyor. İki geliyor. Bir tane daha gelecek. Bir tane daha var. Sikev bunları ya. Bomba atıyor. Bomba attı.
Bir tur içeri bastım abi.
Yukarı çıktı biri galiba. Ha, ölen, ölen var mı?
Benim.
Yok yok abi.
Burada.
Dikkatini dağıtayım, arkasına geçeyim.
Tamam. Bomba atıyor. Başka biri attı ona.
Bomba attı. Arkana dikkat et abi. Çatı da var abi.
Tamam.
Çatı bakacak sana.
Ben cover'dayım, arkama bakıyorum.
Ben aşağı iniyorum.
Öldün mü? Başka biri vuruyor bunu ha.
Yok ben atıyorum abi şu an.
Ölmek üzere. Dur basıyorum bunu o zaman.
Canı çok az abi onun ya.
Tamam basıyorum.
Duvarı sağa dönünce yerde yatıyor abi, göreceksin. Da hemen duvarın.
Biliyorum biliyorum.
Abi bana yemek lazım. Öleceğim yoksa.
Al yemek.
Abi vurdu herif beni ya. <laughs> İnanılmaz a**ına koyayım. <laughs> Yerde yatmış bekliyor ya.
He he. İşte.
Kodumun tüfeği ya. Tüfekten vuramadım ya. Vurun şunu, basın üstüne ya. Bir şey yok, bekliyor yerde. Atın bir bomba, bir şey yap. Evladım. Ben de hip fire atıyorum mijöllerle a**ına koyayım.